Bastım. Bir 20 saniyeye gelmesi lazım. <clears throat> Evet, yayın geldi sanırım. Herkese merhaba. Ben şimdi roadmap yayınında, yol haritası yayınında hızlı bir şekilde roadmap'in üzerinden geçmeye çalışacağım. Roadmap'i bugün yeniledik. Aramızda yaptığımız toplantılar doğrultusunda. Neler bitti? Önümüzdeki süreçte bizi neler bekliyor? Bunları anlatmaya çalışacağım. Bu sırada da sizin aklınıza gelen şeyler olursa, eksik yedik bir şey görürseniz veya ilave etmek istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Tabii ki bu canlı yayın video olarak kalacak. Kaldığı yerin altına da yorum olarak daha sonra da yazılabilir. Aklınıza bir şeyler geldiğinde yazabilirsiniz. Önümüzdeki süreçte Kilopi projesinde neler görmek istiyorsunuz? Bunları da yazabilirsiniz. Videonun sonunda tekrar değineceğim ben bu konulara. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Roadmap'te 2019-2021 sürecini biz buraya bir yazdık. İlk fikrin oluştuğu, o zamanlar tekil bir oyun fikriydi sadece. O fikrin oluştuğu dönemler yazıyor. Kaydı kalsın diye 2019'dan beri aslında bu konu başlamış ve ilerliyor. 2022 asıl araştırma ve işlerin başladığı safhaydı. 2022'de aslında başladı. Masters of Management'ın böyle Alpha 0'ı, Alpha 1'i, işte Scalia'nın Alpha 0'ının önceki versiyonları 2022'de başlamıştı ama onları buraya yazmadık. Çok önemli değil. Aslında gerçek anlamda proje 2023'ün Q1'i ile Ocak ayıyla başlamış durumdaydı. 2023'te Q1'de Masters of Management'ta birkaç versiyon çıkarttık. Bunlara Alpha 1, Alpha 2'leri burada kayıtlı değil. 3, 4 kayıtlı. Bir staking sistem hazırlanacaktı. O zaman buraya eklenmişti. Hazırlandı o staking sistem, fakat o staking sistem artık geçmişte kalan staking sistem, yani eski staking sistem, alttaki staking sistem, ama yine de hazırlanmıştı. Yeşile döndü. Bir tokenomics model oluşturmuştuk. Önceki tokenomics modelde buradaki, o da tamamlanmıştı ve bu önceki tokenomics modeline göre tokenomics kontratları da hallolmuştu. Ve Scalia'nın da alfa 0'ını canlıya almıştık. Token'ın dışarıya çıktığı versiyon canlıya alınmıştı. Q2'de tabii bizim planlarımızda token geçiş kontrakt işleri yoktu. Bunlar sonradan devreye girdi. Roadmap'te Q2'de çok daha az eleman vardı ama şişti biraz. Bunların da üzerinden hızlı bir şekilde geçelim. Masters of Management'ın Alpha 5'i canlıya alındı. Ses ve Matcher'ın web sitelerinin temeli atılacaktı. Bunlar atıldı. Tokenomics kontratları devam ediyordu. Q1'den Q2'ye bunlar da tamamlandı. Scalia Alpha 1'i çıktı. Yeni bir alan açıldı. Yeni özellikler katıldı.
Yeni kontrakta geçme işi ve büyük bir yakım işleminin sürecine girmek durumunda kaldık ve bu işi de neredeyse %90 oranda tamamladığımız için yeşil yaktık şu anda ama takipte kalmaya devam edeceğiz. Tabii tokenomics sistemini değiştirmemiz gerekti. Şu anda bir tokenomics sistemi belirlendi. O tokenomics sistemi üzerinde yeni toplantılar olacak. Önümüzdeki günlerde göreceksiniz onu. Tokenomics ve likidite üzerinde önemli toplantılar ve yayınlar olacak. Ama yine de yeni tokenomics çok büyük oranda ne olduğu belli oldu. Sonuçta toplam kaynak, maksimum kaynak ve ilerleyen süreç az çok belli. O yüzden şu anda yeşil yanıyor. Binance Smart Chain'de bir token oluşturma ve yavaş yavaş likidite oluşturma süreci vardı. Bunun startı da verildi. Henüz köprü aktif değil ama bunu da yeşil ışığını yaktık. Pathfinder'ın yeni bir versiyonu hazırlandı. Bu hesapta yoktu ama yeni kontrakta geçmişken Pathfinder'da komple yeniledik. Mobil uyumunu da yaptık. O da zaten şurada sonra göreceğiz. Ve yeni bir staking sistemi yazmak durumunda kaldık. Yeni kontrakta geçerken eskiden kalan deneyimler ve üzerine ilave edilen bazı özellikler, mobil uyumu, sürdürülebiliteyi düşünerek yeni staking sistemleri de canlıya alındı. Ve web sitesinde de birkaç sayfayı biz değiştirdik. Köklü bir değişiklik oldu. Onlardan da bazılarını aslında buraya yazdık. Dokümantasyon web sayfasının altyapısı değiştirildi. İçeriği henüz tam girilmedi. Girilmeye devam edecek. Community sayfası, yani topluluk sayfamızı değiştirdik. Yeni arkadaşlar ilave oldu. Onları ekledik. CoinGecko'nun, CoinMarketCap'in istediği birçok link vardı. Onları da oraya ekledik ve o sayfayı da yeniledik. Web sitesini zaten köklü bir şekilde değişimini yaptık. Tek sayfada her şeye ulaşılabilsin. 3D olsun. Belli başlı kriterler vardı. Bunlar sağlandı. Hala bir iki boyutlu versiyonu tartışması var. Bu konuyla ilgili gelişme olursa önümüzdeki süreçte yine bildireceğiz. Şu anda roadmap'e eklenmedi. Hemen altında da bir roadmap kontrol toplantısı var. Bu roadmap kontrol toplantılarını biz ekip olarak kendi aramızda yaptık. Birkaç toplantı. Şimdi bu yayın olarak geçecek. Ben burada sadece mevcut durumu anlatıyorum ama hem ekip hem topluluk hem biz tekrar tekrar değerlendireceğiz ve ufak tefek dokunuşlar yapmak gerekirse yine yapmaya devam edeceğiz. Şimdi Q3 ve Q4 sonra da 2024 önümüzdeki süreçte bizleri neler bekliyor? Bir kere bir yaklaşık 7-8 gün sonra bir yeni Masters of Management versiyonu yayınlanacak. Bu yeni versiyon mevcut versiyonun üzerine çok küçük dokunuşlarla canlıya alınmış olacak. Yeni versiyon Alpha 6 bu şekilde. Q4'e geçtiğimizde Beta 1'e geçiyoruz Masters of Management'ta. Alpha 6 ile Beta 1 arasında ciddi farklılıklar olacak. Ve muhtemelen Alpha 6'yı 3 aylık tek bir dünya olarak yayınlayacağız. Şu anda onun tartışmaları devam ediyor. Beta 1'e geçtiğimizde de amacımız hem mobilden girilebilen hem de bilgisayardan girildiğinde 3D altyapısı olan Minimum Viable Product, yani en basic aşamada oynanabilir hale gelmiş oyun. Şu anki versiyonuna kadar gelen özelliklerin hepsi dahil olmayabilir ama temel birkaç kriterimiz var. Az önce söylediğim gibi bir mobil uyumu, iki bilgisayardan girildiğinde 3D bir arayüz sayesinde Projenin, oyunun reklamının yapılabilmesi ve görsel bir şölen oluşturmaya çalışmak. Temel mantık beta'da bu olacak. Pathfinder mobil uyumunu zaten az önce söyledim. Aktif hale getirdik. Şimdi Q3'te önümüzdeki önemli işlerden bir tanesi DAO uygulamasının yenilenmesi. Şu anda bizim mevcut DAO uygulamamız eski durumda kalmış durumda. Hem de eski kontrakta zaten hala. Ama kaydı burada duruyor. Biz bu kaydı hani eski diye kaydı bırakırız burada bir yerde. Muhtemelen yenisine de yeni arayüz ve yeni kriterlerle belirleyeceğiz. Fakat bu DAO uygulamasının üzerine çok titreyerek ilerleyeceğiz önümüzdeki haftalarda. İnşallah hep birlikte devam edeceğiz. Burada DAO'da kararlar verilirken nasıl yazılsın, işte yazıldıktan sonra hangi konuya ne kadar değinilsin, hangi iş nasıl yapılabilir, ödül mekanizması nasıl olabilir, bütün detayları tartışılacak ve sıfırdan bir DAO uygulaması yazılacak. Bilginiz olsun. NodeUp uygulamasında yeni kontrakta göre etkin hale getireceğiz. Şu an hala eski kontrakta göre etkin halde duruyor. Bu da önümüzdeki işlerden bir tanesi. Az önce söylediğim gibi dokümantasyon içerisini komple dolduracağız. Şu anki dokümantasyonumuz altyapısı hazır ama içerik dolu değil. Bunun içerikleri doldurulmaya aslında başlandı. Canlıya alınmadı henüz. Yavaş yavaş dolacak. Orada dolu dolu bir dokümantasyon olacak. White paper'ımızı yenileyeceğiz. Bunu da tabii işte CoinGecko, CoinMarketCap ve benzeri merkezi borsalar, pitch deck isteyen kişiler oluyor. O yüzden white paper'ı bir yenilememiz gerekiyor. Üçüncü bir chain arayışımız var. Bunu zaten toplulukta birçok kişi şu anda biliyor. Bu üçüncü chain arayışıyla alakalı ekipte bir iki arkadaş Q2'de belli başlı çalışmalar yaptı. Aslında bir liste çıkartıldı. Adaylar belli az çok ama biz yine de çok acele etmek istemiyoruz. Şu anda zaten çok acelemiz yok. Çok doğru bir seçim yapmak istiyoruz üçüncü chain'de. Yani öyle bir seçim yapmak istiyoruz ki seçtiğimiz chain gerçekten işte gelene böyle işte budur doğru seçim yapılmış densin, hem de hepimize kazandırsın yani. O chain'in kendini geliştireceğinden, projenin değerini bileceğinden emin olalım ki herkesin faydasına olsun. Kilopi projesiyle etkileşime giren herkesin faydasına olsun. Staking sistemini yeni staking sisteminde mobil uyumlu yaptığımız için bu da yeşil ışık yanmış durumda. Şimdi Q3'te bir önümüzde Alpha 2 var Scalia ile alakalı. Q4'te de Alpha 3 var Scalia ile alakalı. Alpha 2 veya 3 ikisinden birinde dışarıdan token ile içeriye altın sokabilme mekanizmasını aktif edeceğiz. Ama 2'de mi olacak, 3'te mi olacak ona henüz karar vermedik. Diğer alfada da yani bir tanesinde token dışarıdan içeri getirebilme, diğer alfada da yeni bir alan ve birkaç yeni özellik açma olacak oyun içerisinde ve bunları yaparken token dengesini çok dikkatli bir şekilde yapacağız. Amaç burada yine dünyalar kadar airdrop vermek değil. Dengeyi bozmayacağız. Temel plan bu. Detaylarını zaten yine önümüzdeki süreçte takip ederiz. Masters of Management'dan bahsettik, Scalia'dan bahsettik. Şimdi Q4'te biz engineering yani mühendislik hesaplarıyla alakalı Web sitesinin içerisinde girilip kullanılabilir yine minimum viable product yapacağız. Yani çalışabilir küçücük minimum bir prototip uygulama hazırlayacağız ki bunu sektörde, özellikle mühendislik sektöründe belli başlı kişilerin eline ulaştırabilelim. Bunun mobil uyumlu olması lazım. Çok basit olması lazım. İşe yarar olması lazım. Bununla alakalı şu anda bir ön çalışma başlamış durumda. Mantıklı bir şeye entegre etmeye çalışacağız şu anda. Tam olarak nereye gideceğini bilmiyorum ama Q4'te bunu, çünkü görüştüğümüz kişilerin kafası çok karışık bu konuyla alakalı. İnşaat sektöründen insanlarla konuşuyoruz genelde. O yüzden birazcık iş bize bakıyor. Kesinlikle bunun ürünü, bir tane küçük ürünü ortaya çıkacak, prototipi. Q4'te Harmony ile Binance Chain arasındaki köprüyü Q4'te yazdık. Amacımız Q4'ün içerisinde olabildiğince erken çıksın. Ama dediğim gibi Q4'ün sonuna da kalabilir. Şu an %100 belli değil bu. Çok riskli bir iş olduğu için çok fazla güvenlik katmanı olması gerekiyor. Uğraşıyoruz. Üçüncü chain'in araştırması Q4'te de yazdık. Araştırmalar devam edecek. Sarkarsa 2004'e, 2024'e sarkabilir. Sarkmazsa eğer işler çok yoluna gider ve hepimizin emin olduğu bir chain çıkarsa ortaya, çok daha erken adapte olunmaya kalkışabilir. Şu anda o net değil. DAO'da bu konuyu tartışacağız inşallah, DAO uygulaması yapıldığı zaman. Şimdi hepimizin merak ettiği bir konu var burada. Marketing konusu. 2023'ün Q4'üne biz marketing tekniklerinin araştırma safhası diye bir şey koyduk buraya. Tabii Q4'e kadar sarkıtmaya niyetimiz yok. Q3'te de biz bunu araştırmasını yapmaya başladık ama ismini Q4'e koyduk. Organik ve sürdürülebilir bir şekilde nasıl marketing yapılabilir? Bütün doneler ortaya koyulacak. Hatta bu konuyla alakalı bütün makaleler, bütün videolar, her şey okunup değerlendirilip bir sonuca ulaşılacak. Ve yapılması gereken işler neyse çekirdekleri Q4'te atılacak. Bu çekirdekler düzenli bir şekilde devam ettirilerek 2024'te de bu marketing stratejilerini uyguluyor hale geleceğiz. 2024 ve sonrasında gerektiğinde biraz daha saldırgan marketing yapılabilir. Fakat henüz erken bu kadar saldırgan yapılması için. O yüzden sürdürülebilir marketing stratejilerini öne koyduk. Belli başlı şeyler rayında devam ederken altyapı oluştuktan sonra 2024'te örneğin Masters of Management Scala çok iyi noktalara geldikten sonra yeni ürünler de eklemeye başladığımız zaman işte budur deyip daha güçlü marketing yapabilir duruma gelebilelim. Temel amaç bu. Hemen altında Q4'te yine bir roadmap check meeting var. İşte şu an Q2'de yaptığımız bu canlı yayınlar roadmap'i elden geçirme, tekrar toparlama. Bu süreç belki bir iki hafta sürebilir. Akabine Q4'te tekrar yapacağız bunu. Bunu Q4'te yaptığımız zaman şu gördüğümüz sayfa tekrar değişecek. 2023'teki her şey derlenip toplanıp buraya yazılacak. 2024'ü Q1, Q2, Q3, Q4 diye açıp 2024'ü detaylandırmaya başlayacağız. Şu anda 2024 burada tek başına duruyor. Ona da değinelim. Masters of Management'ın beta versiyonu Q4'teydi. 2024'te beta versiyonlara devam ediyoruz ve full versiyonu 2024'te ulaşıyoruz.
Scalia'da beta versiyonlara 2024 devam ediyoruz. 2024'te full versiyona ulaşamıyoruz. Şu anki öngörümüz bu. Çünkü Scalia inanılmaz geniş çaplı ve yavaş ilerleyen bir şey. Oturaklı, sağlam, hacklenmeyecek şekilde ilerlemesi lazım. Daha önümüzde çok fazla beta versiyonu olacak. Muhtemelen 2024'ü bile geçecek full versiyonun çıkması. Şu anki görüntü bu şekilde. 2024'te Matcher platformunun Ses'inkini 2023 Q4'te yapıyorduk. Matcher'ı da 2024'te Minimum Viable Product'ını çıkartıyoruz. Minimum çalışan bir uygulama. Ses'i artık minimum çalışan uygulama 2023 Q4'te çıkarttığımız için 2024'te artık alfa versiyonlarını çıkartıp kullanılabilir halde insanlara sunmaya başlayacağız inşallah. 2024'te yine 3. ağı seçmiş olursak olası bir 3. ağ adaptasyonu yazıyor. 2024'te bir de kendi kendimize bir söz verdik. En az 2 tane daha ekosistem elemanı ilave edeceğiz ve bunu tabii ki daha deneyimli olduğumuz için daha hızlı bir şekilde ürünlerini ortaya çıkartabileceğimizi düşünüyoruz. Bunlar oyun olabilir. İşte daha önce konuştuğumuz gibi listenin içerisinde Rust var, listenin içerisinde başka FPS oyunları var, sıfırdan oyun yazabilmek var, başka sektörlerle alakalı işler var, tedarik zinciriyle alakalı işler var. Hatta bizim yapmak istediğimiz başka şeyler de var, burada yayınlamıyoruz ama işte Helium'un madenci cihazı değil de onun gibi bir cihaz mentalitesini oturtup Kilopi'yle bağlatma gibi niyetler var. Ama tabii bunlar gerçekten kullanım alanı olması gerekiyor ki herkesin aklına yatması ve kullandığı zaman fayda elde etmesi gerekiyorsa entegre edilsin. Şu anda bunların altyapısı tam anlamıyla oturmadığı için buraya en az 2 tane ekosistem elemanı eklenecektir diye bir not yazdık. Bu iş için bayağı bir uğraşmamız gerekecek. Az önce konuştuğum gibi 2024'te sürdürülebilir organik marketing tekniklerini, belirlediğimiz teknikleri uygulamaya başlıyoruz. Ve 2024'te aslında bizim burada 2023'ün içerisinde vardı, onu kaldırdık. Belki daha önce görenler olmuş olabilir. Bir eğitim paketi var. Biz aslında bunu öncelikle 2023'te Türkiye'de birebir eğitim yapalım, işte belli bir ücreti olsun, sıfırdan para nedirden, ilk paradan, işte atıyorum midye kabuğundan çıkıp günümüze kadar olan kısmı hızlı bir şekilde anlattıktan sonra coinler nasıl çıktı, bundan sonraki süreçte bizleri neler bekliyor, bunları anlattıktan sonra MetaMask'ı da öğretip hatta bir airdrop, küçük bir airdrop'la da süslendirip bir eğitim paketi hazırlama gibi bir niyetimiz vardı. Buna hem adapte olamadık, hem zaman yönetimi olamadı, hem de farklı fikirler meydana geldi YouTube'la birlikte. Hem de bunun farklı bir şekilde fiziki bir ödemesi, vergilendirmesi falan oluyor. O yüzden biz şöyle bir karar aldık. 2024'te olabildiğince erken bir şekilde web sitesi üzerinden bir eğitim paketi diye bir link olacak. Bu paket satılık olmayacak. Tıklayan kişi bu söylediğimiz eğitim paketi tek bir sayfa üzerinde A'dan Z'ye göre biri olacak. Videolarla, görsellerle doğru düzgün desteklenmiş hem Türkçe hem İngilizce olan bir eğitim paketi yayınlamayı düşünüyoruz ki giren kişi sıfırdan bütün soru işaretlerine cevap bulabilecek şekilde uzun bir makaleyle sonuca ulaşabilsin sıfırdan.
Uzun vade diye buraya koyduk. Uzun vade Masters of Management'ı yeni fikirlerle daha geliştirmeyi düşünüyoruz. Scala'yı yeni fikirlerle daha da fazla geliştirmeyi düşünüyoruz. Ekosisteme, Lob Token'a kullanım alanı yaratacak yeni uygulamalar eklemeyi düşünüyoruz ve uzun vadede yine az önce söylediğim gibi bu sürdürülebilir stabil marketing stratejilerinin dışında daha etkin marketing stratejilerini de tespit edip dönem dönemde onları yapmayı düşünüyoruz. Şimdi ben çok hızlı bir şekilde kaç dakika olmuş? 15 dakika içerisinde hallettim. Özeti geçtim. Öncelikle hem Metin Hocam burada şu anda hem Bilal Hocam burada. İnşallah bir ses kopması falan olmamıştır. Metin Hocam, eğer buradaysan yorumların varsa duyabilir miyiz?
Tabii Cem Hocam, sen zaten ağzına sağlık, çok tek nefeste anlattın yani roadmap'imizi.
Eyvallah hocam.
Benim sadece ekleyeceğim, sen söylemiştin hani roadmap hakkında yorum yazabilirsiniz buraya eklenmesini istediğiniz bir fikriniz varsa diye. Ben özellikle şunu söylüyorum. Mesela yeni DAO sistemi yazılacaktı ya Cem Hocam. DAO ile ilgili fikirlerini beyan ederlerse DAO'da ne gibi özellikler olsun istiyorlar. Bizim DAO'muz biliyorsun çok güzel işliyordu. Adaletli bir şekilde işliyordu. Onun için yeni kuracağımız DAO'da da topluluğun görüşleri çok önemli olduğunu düşünüyorum. DAO ile ilgili yorumlarını muhakkak yazsınlar bu videonun altına.
Çok teşekkürler Metin Hocam. Eğer başka bir yorumun yoksa ben sözü Bilal Hocam'a bırakacağım.
Benim yoktur ekleyeceğim bir şey Cem Hocam.
Tamamdır. Bilal Hocam, senin herhangi bir yorumun var mıdır? Bir de YouTube şu anki yayına gelen yorumlar var mıdır? Bizi uyarmak istediğin bir şey var mıdır?
Hocam yayına herhangi gelen bir yorum yok. Erkan Hocam ve Ali Veli Hocama merhaba demek istiyorum buradan. Hoş geldiler. Aynı zamanda ben Metin Hocama katılıyorum bu konuda. DAO'yu eski DAO sistemi çok güzel işliyordu. Ancak yeni DAO sistemini birazcık daha Pathfinder sistemine benzetmeye çalışıyoruz. Bu konuyla ilgili düşüncelerini Telegram grubundan yazmak isterlerse çok memnun oluruz biz bu konuda. Onun haricinde istediğim bir şey yok. Ancak şu an Ahmet Hocam'dan yanlış hatırlamıyorsam bir soru geldi. Okuyacağım. Selamlar. Kilopi projesine bağlı olduğu Türkiye'de veya başka bir ülkede şirket var mı? Bunu mühendislik uygulaması için soruyorum. Sevgiler demiş.
Şu anda herhangi bir şirket yok. Çok teşekkür ederiz. Bağlı olduğu bir şirket yok. Türkiye'de eğer herhangi bir belge, herhangi bir kayıt işlemi yapılması gerekiyorsa benim bağlı olduğum bir şirket var. İnşaat şirketi. Bu şirketi üzerinden herhangi bir şey oldu gerektiğinde halledebilir durumdayız biz. Şu anda Kilopi projesi hiç şirketle alakası olması gereken bir şeye hiç dokunmadı. Mühendislik uygulaması olan kısımda da şöyle söyleyeyim size. Bir mühendislik hizmeti verdiğimiz zaman Türkiye'de hukuki açıdan söylüyorum. Mesela ben verdim bir mühendislik hizmeti ve bir ödeme almam gerekiyor. Bu ödemeyi aldığım zaman bir hizmet faturası kesmem gerekiyor ve bunun işte belli bir vergisi var, gelir vergisi var, biliyorsunuzdur muhtemelen. Bu tip noktalara girme gibi bir durumu olursa biz kendi şirketimiz üzerinden kaydını yaptırıp vergi sistemine tabi tutmak durumundayız. Bu durum olduğunda LOP devrede olmaz zaten. Ama bizim şu anda ilk çıkartacağımız bu minimum prototipler konuyu bu noktaya getirecek hizmet şeyleri değil. Çok küçük minik prototipler telefondan da kullanabilecekleri ve LOP'un entegrasyonunu Oradaki kullanıcılara, özellikle işte mühendislik sektöründeki kullanıcılara bunları öncelikle bir göstermek. Sonra konunun nereye gideceğini onlarla yapacağımız toplantılarla devam edeceğiz. Ama dediğim gibi direkt mal satımı, hizmet verişi, geniş çaplı hizmet verişi, bunların tabii ki vergilendirilmesi lazım. Bunlar şu anda olduğu takdirde Türkiye'deki şirket üzerinden yapılacak. Ama önümüzdeki süreç içerisinde hani yurt dışında bir şirkete bağlı mı dediğiniz, o yüzden söyleyeyim. Yurt dışıyla çok fazla bağlantımız var. Birçok ülkeyle bağlantımız var. Bazı merkezi borsalar da zaten şirket istiyor bazı ülkeler üzerinden. Bunu yapmak zorunda kalacağız gibi görünüyor Kilopi için. 2024'te muhtemelen mecbur kalacağız. Bilal Hocam, uzun cevap verdim ama burada mısın? Başka bir soru var mı hocam?
Buradayım hocam. Teşekkür ederim. Başka bir soru yok ancak The Hollow hocam eski DAO sistemi gayet güzel demiş. Teşekkür ederiz. Hocam yanlışım varsa düzeltin ama şu an hazırlamış olduğumuz ve geliştirmekte olduğumuz DApp'leri şu şekilde deniyoruz. En azından bunun için uğraşıyoruz. Daha sürdürülebilir DApp'ler yaratmaya çalışıyoruz ki bundan 2 yıl sonra değiştirilmek zorunda kalmasın. Yani şu an gelecek günlerde DAO ile ilgili toplantı canlı yayınları da olacak. Şu anki amacımız da bu zaten.
Evet Bilal Hocam, iyi hatırlattın. Uygulamaları hazırlarken çok uzun vadeli olsun diye uğraşıyoruz şu anda. Özellikle staking sisteminin işte çok üzerinde durduk. DAO'nun da çok üzerinde duracağız. Burada işte token rakamına göre değil yüzdelere göre bir dağılma olacak. Ödüller çok yüksek olmayacak. Staking'in ödülünün çok yüksek olmamasının ana sebebi de o zaten. İnşallah detaylı bir şekilde konuşup mevcut DAO'nun güzel yanlarının hepsini kullanıp üzerine de inşallah daha güzel şeyler ilave edeceğiz. Plan bu. Bakalım.
Teşekkür ederiz hocam. The Hollow'un bir yorumu daha var ancak okuduk ve dikkate alacağız. Yani bu tartışacağımız bir konu.
Tamamdır. Tamamdır, tamamdır. O zaman ben herkese çok teşekkür ediyorum. Katılan herkese, Metin Hocam, Bilal Hocam ve katılan herkese. Yayını kapatıyorum izninizle.
İyi akşamlar diliyorum herkese. Teşekkürler.
İyi akşamlar hocam.